Evlatlarımızı yetiştiren, hastalarımızı iyileştiren, sınırlarımızı bekleyen, emniyet ve adaleti sağlayan bizim kamu çalışanlarımıza özel ne yaptın sen?
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Hiçbir şey yapmadım.
Selocan, otur sıfır, sıfır.
Kamusel, kamusel.
Ay ne oldu oğlum?
Anneciğim, kamusel diye bir tarif hazırladım. Artık kamu çalışanları diğer kamu çalışanlarıyla çok daha çok ucuza konuşacaklar.
Şimdi bu şey gibi mesela öğretmenler öğretmenlerle gibi mi?
Hayır, hayır. Mesela öğretmenler diğer tüm kamu çalışanlarıyla çok daha çok ucuza konuşacaklar.
Kamuda dev Turkcell indirimi başladı. Kamusel. Ayrıntılı bilgi gazetelerde ve Turkcell.com.tr'de.
Ama bunu babama bir türlü anlatamadım rüyamda.
Ağızda eriyen çikolatası bütün fındık taneleriyle mükemmel Milka her yerde yanında.
En iyisi birlik olmak, paylaşmak ve paylaşarak çoğalmak. En iyisi bir olup büyümek, bir olup aynı yolda yürümek. Anadolu Finans ve Family Finans bunun için birleşti. Bu sevinci paylaşmak için Türkiye'nin en büyük katılım bankası Türkiye Finans sizi de bekliyor. Bankamız hepimiz için.
Nikon Coolpix dijital fotoğraf makinesi 49 YTL 12 taksitle Yalçınlar'da.
Birinin size bir telefon verdiğini hayal edin. Fotoğraf çeker, televizyona bağlanır, hatta kablosuz baskı alır. Sonra başka biriyle karıştırıldığınızı anlarsınız. Samsung D600 ile hayal etmek hiç zor değil.
Nikon D50 SLR dijital fotoğraf makinesi 134 YTL 12 taksitle Yalçınlar'da.
Yemek sonrası Active Plus, Detox, Form Plus, Zencefil Limon, Huzur, Böğürtlen, Papatya, Lipton'dan 8 yeni çeşit.
Erol!
Anne?
Ne zıplıyorsun oğlum? Sırılsıklam olmuşsun.
Sen ne yapıyorsun anne orada?
Bırak şimdi. Olipsin yanında mı?
Olipsiz olur mu DJ teyze? Olmaz. Değil mi Erol?
Eğlenceye devam o zaman.
10 vitaminli okaliptuslu C vitaminli bitki özlü Olips. Annenizin onayladığı şeker.
Olipsiz almıyoruz arkadaşım.
Bu heyecanlı çocuğa bir gün sahaları titretecek cesareti kim verdi dersiniz?
Mehmet okuldan çıktığı gibi doğru basket sahasına koşardı. Eve bir gelirdi ki üstü başı kir içinde. Çocuğun heyecanı ortada. Oynama diyemezsin. Ben de oyna dedim.
Mehmet Okur oynadı ve başardı. O bugün basketbolda bir dünya starı.
Sen dersin de ben oynamaz mıyım?
Pek söz dinler benim oğlum.
Verdiğiniz özgürlük bir gün gururunuz olur.
Omo, kirlenmek güzeldir.
Gerçek bir İtalyan restoranında pizzanın malzemesi zengin, hamuru ince ve çıtır çıtır olur. İşte Pizza Ristorante'de böyle bir pizza. En üstün İtalyan kalitesi Ristorante'de. Nerede olursanız olun, Ristorante hep bir İtalyan restoranındaki pizza lezzetindedir. Doktor Oetker Ristorante.
Her yaşta güzel bir cilde sahip olmanın sırrı nedir? Dove, içeriğindeki 1/4 nemlendirici kremle cildinizde nem kaybından oluşan ince çizgilerin belirginliğini azaltır. Her yaşta güzel bir cilt. Dove farklıdır.
Bir güç düşün. Muhteşem, karşı konulamaz. Elde etmek için her şeyi yapacağınız bir güç. İşte yeni M3 Power. Gillette'den pille çalışan ilk tıraş sistemi. Yeni M3 Power bıçakları patentli özel kaplamasıyla daha rahat bir tıraş sağlıyor. Yeni M3 Power'ı harekete geçirin, bıçaklara mikro titreşimler göndersin. Gillette'in en yakın ve en rahat tıraşını yaşayın. Pilli tıraş sistemi ve en gelişmiş bıçaklarımız size Gillette'in en iyi tıraşını sunsun. Gillette'den yeni M3 Power.
Gerçek bir geyşanın tek bir bakışı erkekleri etkilemeye yeter.
Büyüleyici gözlere kavuşmak için yeni Masterpiece maskara. Devrim yaratan IFX fırçasıyla kirpikleri dipten uca belirginleştirir. Dolgun kirpiklerle çerçevelenmiş büyüleyici gözler 5 kat daha çarpıcı bakışlar. Yeni Masterpiece maskara, Max Factor'den.
Özel bir kadına özel bir hediye. Favori'nin eşsiz tasarımlarıyla içinizdeki güzellikleri yansıtın.
Koltuk çek. Koltuk çek. Kanepe çek. Kanepe çek. Yatak çek. Hadi. Uyku seti çek. Hadi. Uyku seti çek.
Oh be, Merinos çek. Yaşadığınız her yerde. Merinos.
Bazıları için her pazar sabahı bir rekor denemesidir. Days in Colors'tan içine kocaman mutlulukların rahatça sığabileceği bilindik ölçülerin çok ötesinde yeni bir ürün. X-Large. X-Large nevresim, X-Large yorgan. X-Large bir uyku için. X-Large, Days in Colors'tan.
Ağızda eriyen çikolatası bütün fındık taneleriyle mükemmel Milka her yerde yanında.